Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün size inanılmaz manzarası güzel bir yerden merhaba demek istedim. Merhabalar kankalarım, bropalarım. Biraz daha yukarılara çıkalım değil mi? Hoba, tehlike. Size uçurumun en güzel ucunu göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Buradan aşağı düşsem ne olur acaba? Kamerayı aşağı indiriyorum. 4K 60 FPS iPhone 8. Arkadaşlar merhaba. Şu gösterdiğim yer, yani şu iki çamın arasına hamamı kurmak istiyorum. Eğer uygun ölçülerde benim için uygunsa burada biraz keyif yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Biraz önceki gösterdiğim iki çamın arasına geldim. Buradaki mesafe benim için uygun olmadığından hamamı buraya kuramıyorum. Yalnız buradaki gördüğüm manzara beni gerçekten çok üzdü. İnsan olduğuma utandığım anlardan birisini daha yaşıyorum. Yapmayın bunu ya, yapmayın. Şu güzelim ağaca yaptığınıza bakar mısınız bir? Şuna bakın ya. Şu güzelim ağaca bakar mısınız bir? Bu da bizim bu güzel ağaca yaptığımız terbiyesizlik diyeyim. Aklıma gelen çok şey var da söyleyemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu anda size göstereceğim yere hamamı kuracağım. İşte orası, tam burası. Ölçümlerini yaptım, benim için çok uygun. Şimdi size oranın manzarasını göstermek istiyorum. Tabii ki bu da benim yol arkadaşım Kara Şimşek. My best friend. Şimdi buradan atlıyoruz. Hoba geçiyoruz. Manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Of. Of anam, of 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 of. Elime bir tane arı gibi bir şey kondu kanki. Gel bakayım, seni meşhur edeceğim buradan. Arkadaşlar hamamı kurmaya gidiyorum. Manzara nasıl arkadaşlar?
Birazcık dinlenme moduna geçiyorum. Görüşürüz diyorum. See you soon diyorum. Arkadaşlar neredeyse yarım saattir buradayım. Bir tane bile araç geçmedi. Ya çok güzel ya, gerçekten var ya. Sanki The Walking Dead dizisinde yaşıyorum gibi hissediyorum kendimi. Hiçbir canlı yok. Arkadaşlar kimse görmeden bir tane elma alıp hemen geliyorum. Geçmişlerinin canına değsin. Teşekkür ediyorum. Bugün 1 TL bile harcamadan akşama kadar gezimi yapacağım. Yolların kenarındaki bulduğum eriklerden, elmalardan birkaç tane alıp karnımı doyuracağım. Ya cennet cennet. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Hepinizi seviyorum. Bakayım bir tadına. Yok böyle bir şey. Yok yok. Mis mis. Şimdi de birazcık dut yiyelim.
Mis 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 gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor. Şöyle bakıyoruz. Ya bal mısın bal? Bugün para harcamıyoruz arkadaşlar. Sadece yakıta para harcıyoruz. Yollarda ne bulursam onu yiyeceğim. Karınca yuvasına dut bırakıyorum. Birazcık da bu kardeşler nasiplensin. Hadi bakalım canlarım benim, afiyet olsun. Sizi seviyorum. Dur şunu da şu tarafa koyayım. Herkes istediği yerden yesin bakalım. Hadi bakalım. Dövüşmeden yiyorsunuz bakalım. Hadi afiyet olsun. Günaydın kaplumbağa kardeş. Senin yerin doğa. O yüzden seni doğaya götürüyorum. Hadi bakalım, korkma benden, seni seviyorum. İyi günler, bay bay. Shit. Yakıt hariç 1 TL bile harcamadan bugünkü gezimi tamamlayacağım. Bakalım para harcamadan da karnımızı doyurabilecek miyiz doğadan? Kankalar yolun kenarından çekilin bakalım hadi. Şşş. Haydi. Hadi bakalım. Bugün keşke hiç bitmese.
Arkadaşlar bugünkü gezim Çorum, Orbuk Barajı, Gümüşhacıköy, Hamamözü ve Hamamözü Laçin arasındaki görüp de durmak istediğim eski bir kulübe vardı. Şu anda size oradan sesleniyorum. Bugünkü gezim gerçekten çok eğlenceli ve güzel geçti. Gerçekten de hiç para harcamadım. Yolların kenarında bulduğum elma, armut, dut, erik, bunun gibi şeyler yedim. Bugünkü videomuzun da son partı buydu. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hoşça kalın, görüşürüz arkadaşlar.